Hadi kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sema. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu oyunda kazanamayan bir dahaki videoda arkadaşlar Kral Vezir videosunda köle olacak. Cezamız yani. Şimdi oynamaya geçelim. Kutu açılımını Furkan'la yapacağız arkadaşlar. Furkan başlayacak önce. Bu arada hala abone olmadıysanız abone olun.
Evet arkadaşlar, şimdi ben buradaki 10 elmasımı alayım. Ondan sonra bir kutu açayım. Bir tane savaş kutusu açıyorum.
Bakalım çıkacak mı acaba?
Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Furkan'ın uğursuzluğunu diyoruz. Bir savaş kutusu açıyorum.
Evet.
Bu arada beğenmeyi de unutmayın. Bu videonun ikincisini de çekebiliriz.
Evet. Bir şey çıkmadı arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, hesabın pokası yok ve poka çıkmadı.
Maalesef.
Şu 50 altınımızı alalım.
Hesap
Ondan sonra bir büyük kutu açalım. Büyük kutudan bir şey çıkmadı sanırım.
yine çıkmadı arkadaşlar. Şanssızlığımıza.
Şimdi Sema bir tane büyük kutu açıyor. Bakalım ne gelecek. İnşallah bir şey gelir arkadaşlar.
Lütfen çıksın arkadaşlar yani.
Arkadaşlar yine bir şey gelmedi.
Yine boş.
Arkadaşlar büyük kutuda 40 altın düşüğü çıkarsa %100 bir karakter veriyor. Şimdi ben Mega'yı açıyorum.
Mega kutu açacak. Çıksın. Çıksın. Allah'ım lütfen çıksın. Dua ediyoruz.
5 yazdı.
Çıkmadı.
Karakter çıkmadı. Şimdi Sema
Bir dakika. Arkadaşlar. Hani boş çıktı ya. Boş yapma, çay yap. Esprisiz olmazdı.
bir tane mega kutu açacak arkadaşlar. Bir dakika.
Hemen mega kutumuzu buldum.
Tamam. Mega kutuyu buldu.
Aynı kutuları açıyoruz. Haksızlık olmasın diye.
Evet arkadaşlar.
Bu arada bu videoları paylaşmıyorsunuz. Videoda söylemeyi unutuyorum.
5 yazıyor arkadaşlar. Neden karakter çıkmıyor acaba?
Yine aynı. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla Furkan bir kutu açtı. Penny çıktı.
Şimdi ben bir tane büyük kutu açıyorum. Ne gelecek?
Açsın bakalım.
Bir şey gelmedi yani arkadaşlar. Şimdi Sema bir tane kutu açsın.
Arkadaşlar bari çay yapsın ya. Hiç boş yapmasın ya. Büyük kutu.
Şurada bir büyük kutumuz var. Onu açalım lütfen.
Açıyorum.
Bir şey çıktı mı?
Yine çıkmadı galiba.
Çıkmadı.
Yine çıkmadı.
Şimdi ben bir tane büyük kutu açıyorum.
Uğursuz şansımız ya.
Acaba ne gelecek? Yine bir şey gelmedi.
Yine çıkmadı arkadaşlar ya.
Bir şey Poco geldi arkadaşlar.
Poco çıktı.
Bir karakterim oldu.
Ender savaşçılarımız tamamlandı.
Şimdi Sema bir savaş kutusu açıyor.
Bir kutu, sen az önce bir kutu açmıştın.
Tamam, sen de aç.
Devam ediyorum.
Devam edin. Bir şey çıkmadı.
Arkadaşlar bir yazdı, bir.
Şimdi büyük kutu bakalım. Büyük kutu buldum.
Bir tane daha büyük kutumuz var.
Bakalım ne gelecek. Bir şey gelmedi.
Furkan şansı. Az önce de dedik ama gel.
Şimdi Sema bir tane büyük kutu açsın yine.
Büyük kutusu.
Ondan sonra savaş kutusu açalım. Bir şey çıkmadı yine ya.
Bakıyorum. Arkadaşlar ya. Bu arada yorum yazmayı da unutmayın.
Şimdi ben bir tane savaş kutusu açıyorum. Sema da savaş kutusu açar.
Arkadaşlar niye böyle ya?
Ne gelecek?
Furkan'ın bir şansı varmış. Bu arada durum 1-0. Furkan'da çıktı.
Evet, ben yiyorum. Şimdi
Bekle bir dakika. Diğer videoda Kral Vezir videosunda şu anda köleyim. Furkan.
savaş kutusu açsın Sema.
Maalesef şu anda köle görünüyorum.
Arkadaşlar bu videoda inşallah efsane bir çıkar.
İnşallah.
Ama çıkmayacak gibi görünüyor.
Arkadaşlar karakter çıkmazsa battım ben. Ben de çıkmazsa
Savaş kutusunu yeni açıyoruz.
hadi be. Bu arada hadi bakalım da abone olmayı unutmayın.
Bir şey çıkmadı. Şimdi savaş kutusu açsın Sema.
Savaş kutumuzu açıyorum.
İnşallah bir şey gelir. Yok, gelmedi.
Ama bana gelmesi kötü.
Evet. Onun için gelmesin arkadaşlar Sema.
Yine gelmedi.
Yorumlara yazın kimi tutuyorsunuz.
Arkadaşlar bir sürü 11 tane de videomuz var. Her videomda da Furkan yeniyor ya.
Şimdi Sema bir tane büyük kutu açsın.
Bir kutumu açayım. Açtım.
Arkadaşlar şimdi biz ilk başa gidelim. Orada kalan kutularımız vardı sanırım.
Süper enderlerimiz tamam mı bizim?
Yok, daha bir tane süperlerimiz çıktı arkadaşlar.
O da bana çıksın bari.
Şimdi Sema bir tane büyük kutu açıyor.
Sen açmadın, ben açmıştım.
Tamam, ben açalım o zaman.
Bir karışıklık oldu geldi.
Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Şimdi Sema açsın.
Bir büyük kutumuz daha var. Açıyorum Allah'ım lütfen karakter çıksın. Köle olmak istemiyorum.
Çıkmadı yine.
Arkadaşlar sorunu halledip geldik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi savaş kutusu açacağız. En son Furkan'da mı kalmıştık?
Evet.
Aç o zaman.
Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah rızası için Allah'a dua ediyorum. Bir karakter ya.
Şimdi başlayalım.
Ben açıyorum.
Evet, Sema da selam.
Abone olun.
Like atın.
Şu anda olmadığınız açmıyorum arkadaşlar. Abone olun. Tam olmuşsundur. Açıyorum.
Ve bir şey çıkmadı.
Maalesef.
Arkadaşlar savaş kutusundan bir şey çıkmıyor nedense.
Büyük kutu var mı? Büyük kutu aç.
Bir tane büyük kutu açalım.
Kupa yolunda da biraz şeyimiz var arkadaşlar.
Bir tane karakterimiz var arkadaşlar. Evet.
Kupa yolundan da şeyimiz var.
Evet arkadaşlar, bir dakika.
Bakalım.
Tamam.
Büyük kutumuzu buldum.
Evet.
Furkan.
Şimdi bir şey çıkmadı.
Arkadaşlar köleyim ya. Belli oldu buradan.
Belki bir tane daha çıkma ihtimal. Mega'yı açarsam Sema da açacak, değil mi?
Tamam, evet. İki tane var.
Mega kutumu açıyorum arkadaşlar.
Kesin Furkan çıkacak.
Çok umutsuzum ve 5 yazdı be. Tüh.
Maalesef.
Şimdi bir tane daha mega kutu bakalım. Mega kutu açar mısın Sema?
Arkadaşlar ya. Bu çok şey ya. Arkadaşlar bana çok kötü şeyler yaptıracak kesin.
Evet arkadaşlar. <laughs> 6 yazdı.
Sırtımda alt yazdı.
Evet arkadaşlar. Gil.
Gale çıktı.
Evet arkadaşlar, Gale geldi.
Woohoo! Kromatik geldi.
Arkadaşlar bunun için abone olun. Abone olun.
Abone olun.
Gale çıktı. Savaş kutusu.
Arkadaşlar. Süper enderlerimiz tam değil değil mi şu anda?
Daha bir tane süperlerimiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar Gale çıktı. Ay.
Sema savaş kutusunu açar mısın?
Arkadaşlar abone oldunuz. Onun için çıktı.
Sema savaş kutusu açar mısın şuradakini?
Açayım. Allah'ım lütfen.
Allah'ım lütfen Sema karakter çıkmasın. Arkadaşlar bu videoda efsanevi çıkacak lütfen. Çıkmadı ama 50 altın güzeldir.
Arkadaşlar daha süper enderler bile tam değil.
Bir tane mega kutumuz kaldı arkadaşlar. Onu ortak açacağız.
Ortak açmayacağız. Sıra kimdeyse o açacak.
Başka savaş kutumuz kaldı mı arkadaşlar? Bir bakalım.
Maalesef kalmamış mı?
Bir yine de evet kalmamış. Onun için savaş kutusunu da ortak açalım.
Ortak açmıyoruz. Devam edeceğiz.
Tamam.
Aç.
Ben o zaman bir tane büyük kutu açıyorum.
Büyük kutumuz var.
Ne gelecek? Ne gelecek? Evet arkadaşlar bir dakika. Çok iyi.
Aç.
Açılmadı daha kutumuz.
Arkadaşlar altı yazdı ve daha süper enderler tam değil, Gale çıktı.
Evet arkadaşlar neden kutumuz açılmıyor? Hala açılmadı arkadaşlar.
Oyundan çıkıp bir daha gelelim mi? Neyse geldim.
Açıldı. Gerek yok.
58 yazdı ve çıkmadı.
58 mi yazdı?
58 altın yazdı arkadaşlar. Şimdi ne açıyoruz? Savaş kutusu.
Büyük. Sen bir kutu açmadın mı?
Tamam. Sen de bir kutu aç.
Tabii. Zaten oyunun kuralı bu.
Şimdi ben mega kutu açmak istiyorum.
Köpükler geldi.
Arkadaşlar gözlerimi kapatıyorum. Su içiyormuş gibi yapıyorum. 6 yazdı. 6 yazdı.
Altın yazdı arkadaşlar. Battık yine ya.
Kar geldi arkadaşlar. Olsun. Yine de Sema vezir olacak. Ay pardon. Köle olacak Sema olacak. Belki savaş kutusu mega.
Ne açtın sen? Başka mega kutu yoktu.
Evet. Olsun. O da 10 savaş kutusu.
Arkadaşlar çıkmayacak. Furkan yine hile yapıp mega kutu açmış. Arkadaşlar her türlü hile yapıyor ya.
Arkadaşlar da kupa yolumuz var. Evet.
Ben bir mega kutu açacağım ona göre.
Mega kutumuz kalmadı Sema. Diyoruz.
Bana ne?
50 altınımızı alalım. Şu 25 şeyimizi de verelim arkadaşlar.
Hile yaptı gördünüz mü arkadaşlar?
Güç puanımızı. Jessie'ye verelim.
Jessie'ye verelim.
Jessie'yi fulleyelim. Verdik. Şimdi büyük kutu aç.
Arkadaşlar yine hile yaptı. Ben açmıştım, sıra sende.
Lütfen bir şey gelsin. 2-1 yeniyorum değil mi? Evet.
Moralim bozuldu arkadaşlar. Hile yapıp mega kutu açtı.
Şimdi şunu da açalım. Onunla aç savaş kutusu. Büyük kutu aç. Bir şey çıkmadı. Ama arkadaşlar Gale çıktı. Gale efsane bir sayılıyor. Evet, arkadaşlar önceki etkinliklerimizi alalım bir. Bir daha giriyoruz. 25 veriyoruz Jessie'ye yine. 50 altınımızı alıyoruz. Büyük kutu kimdeydi? Sende. Bende mi sende mi?
Sende.
Bende. O zaman bir şey çıkmadı. Tüh be. Şimdi başka bir şey.
Brock bana geldiği için arkadaşlar eşitlendik.
Hayır, bu kupa yolu.
Olabilir. Eşitlendik mi?
Arkadaşlar biz şurada bu şeylerimiz kalmıştı. Altınlarımız, elmaslarımız. Onları alalım.
Arkadaşlar.
Yendim arkadaşlar.
Ama hile yaptı gördünüz. Yoruma yazın arkadaşlar. Hile yapmadı mı?
Bunları hepsini açalım arkadaşlar. Jesse. 100 altın.
Hile yaptı diyenler bendendir arkadaşlar.
50 Jesse. Her zaman. 10 elmas.
Arkadaşlar beni tutanlar için Furkan'ın kulağını çekiyorum.
Jessie'yi fullemeliyiz. Bir dakika.
Arkadaşlar şu anda Kral Vezir videosunda nasıl eziyet yaptırır diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar ve bütün her şeyimiz bitti.
Arkadaşlar öyle başkasının üstüme su dökmesinden nefret ediyorum. Kesin kafamdan aşağı su dökecek.
Arkadaşlar karakterlerimiz bunlar. Brock'umuz çıktı. Ondan sonra Penny'miz çıktı. Carl'ımız çıktı ve Gale'ımız çıktı arkadaşlar. Şimdi biz bunları seviye...
Arkadaşlar Gale zaten efsaneviymiş, onun için ben iki sayalım.
Hayır. Şimdi ben bunları biraz şey verelim, yükseltelim seviyelerini izninizle.
Hile yaptın ama. Niye ben kaybediyorum?
Arkadaşlar altınımız çokmuş. Bayağı kutu açtığımız için bayağı şey geldi.
Köpük geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, köpük yağmuru. Yükseltelim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bu Gale'ı sizin için kasacağım.
Arkadaşlar hadi moralimi düzeltin. Abone olun, like atın, yorum yazın ve bu videoyu paylaşın lütfen. Bir de bildirimleri açın. Bunları paylaşın söylemediğim için paylaşmıyorsunuz.
Bildirimleri de açmadığınız için onu da açmıyorsunuz bak.
Ne zaman video attığımızı bilmiyorsunuz.
Arkadaşlar bu karakter için atın.
Bu arada TikTok hayatları 2 çektik. İzlememiş olanlar da videonun sonunda ya da kartlarda bulabilirsiniz.
Sema sen nasıl çıkardın Gale'ı?
Mükemmel çıkardım. Gerçek Furkan ya. Kazanıyor hala. Gale'ı nasıl çıkardım ya?
Arkadaşlar Gale'la bir maç yapalım mı yapmayalım mı?
Hadi tam şu anda videoyu durdurun yazın. Hadi yapalım. Ama ben yapayım.
Yapalım. Ben yapayım. Ben yendiğim için.
O zaman ikimiz aynı anda yapalım.
Gale'ımızı alıyoruz. Hazır oyna yapıyoruz arkadaşlar.
Ben Gale oynayan birisi olmadığım için kötü oynayabilirim.
Evet arkadaşlar. Giyiyoruz arkadaşlar oyunumuza. Birinci olursam like atın.
Birinci olmasa da like atın. Geldiği gibi 6 kişi kaldı ya. Köpük. Köpük yağıyor arkadaşlar burada.
Evet arkadaşlar ben Gale'ı çok seviyorum. Ve iki tane hesabımda da Gale çıktı.
Sonuçta Gale efsane sayılıyorsa beni iki sayabiliriz değil mi arkadaşlar?
Hayır. Hayır. Gale kromatik.
Bu arada ben sadece 2 tane kutu kastım. Furkan'ın gerisine hepsini Furkan yaptı bu video için.
Evet arkadaşlar daha dün hesabımı açmıştım ve bu kadar emeklerim sayesinde.
Bu video için.
Bu kadar emeklerim var arkadaşlar. Gözlerim kör olacaktı. Şimdi adam arayalım arkadaşlar.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Şimdi adamlar bulamıyoruz arkadaşlar. Bulduk.
Arkadaşlar gözlerim kör oluyor diyor ama gerçekten normalde de böyle.
Arkadaşlar gerçek oluyoruz.
Arkadaşlar canımı görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu karakterin
1064.
daha azı 500'dü.
2300 oldu canım. Burada rüzgar var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar birinci oluyorum.
Bu arada sizin bulunduğunuz yerde rüzgarlı mı yağmurlu mu falan yazın.
Like atın. Yoksa karma.
Yorumlara.
Evet arkadaşlar bir türlü şu adamı öldüremedim. Canım çok fazla nedense.
Arkadaşlar hile yazdı. Benden olanlar yorumlara.
Birinci oldum. Like.
Mega kutu açtı resmen ya. Bana savaş kutusu açtırıp gidip kendisi mega kutu açtı.
Arkadaşlar kaç tane karakterimiz oldu? 13. İyi arkadaşlar.
Bir kere de ben oynayabilir miyim?
Oynayabilirsiniz ama.
Sana soran olmadı Furkan. <laughs> Kendime sormuştum da.
Arkadaşlar Gale'ı seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Yoruma yazın.
Arkadaşlar ilk defa oynuyor diyebilirim. Oynuyorum diyebilirim. Gale yani. Daha önce biraz
Ocak.
uzaklaş. Aldık. Daryl'ı aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar adınızı Kolay 628 veya Toma 753 koyarsanız güzel karakterler geliyor hesabın ilk başlarında. Kolay 628 koyduk ve Gale çıktı arkadaşlar. Demek ki işe yarıyor.
Arkadaşlar uyduruyor ya.
Veya bizim şansımız da olabilir. Ben hala inanamıyorum Gale'ın çıktığına.
İşte o da benim şansım Furkan.
Benim şansım da
Benim şansımı mı sorguluyorsun? Ama bana da Brock denk geldi. Bana ne?
Arkadaşlar bir tane adam çıkmadı önümüze de ya. Hadi ama bir tane adam çıkmadı önümüze ya.
Gale yaşlı bir karakter.
Tamam sen sanırım bir kilo aldınız. Bir tanesini.
Önüme adam çıksa alacaktım.
Arkadaşlar ben daha fazla yük olduğum için buraya hiç kutu konulmamış olduğu için yüklerinizi anlayabiliyorsun. Yani benimkisi daha fazla. Yorumlara yazın.
Arkadaşlar nerede bu ya?
Arkadaşlar adam sanırım El Primo'nun ultisini atmasın lütfen.
Kime? Nita'ya karşı. El Primo'ymuş.
Attı ama.
Uzaklaştım ben.
Uzaklaşın. Piu. Evet evet.
Oynarken fiçu fiçu diyorum arkadaşlar ben nedense.
At ultini ve piu. Piu. Kazandık arkadaşlar yine.
Bu birinciliğime karşı siz bana bir abone olursunuz be. Şimdi kapanışa geçelim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bu arada zili açmayı da unutmayın. Tümüne basarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz.